Spider-Man çizgi romanlarına nereden başlanır? Ultimate. Bence Ultimate Spider-Man'den başlanır. Animasyon olanla karıştırmayın, alakası yok. Bu serinin başı sonu belli. Ana serinin aksine sonsuza kadar devam etmediği için çok daha iyi planlanmış bir seri. Kalite de o yüzden çok değişmiyor. Serinin o kadar fazla cildine onda on veririm ki. Yemin ederim çizgi romanlarda en sevdiğim on Spider-Man hikayesi listesi yapsam e, hepsi Ultimate falan olacak herhalde. Aslında yapılabilir. Zaten bu videoda biraz o tarz bir şey oldu. Neyse. Bakarız. <laughs> Bu Ultimate tek yazar ve çoğunlukla tek çizer tarafından yapılmış bir seri. Ve işte dediğim gibi bence Ultimate'ın tamamı ana seri olan Amazing'in çıkardığı hikayelerin hepsinden daha güzel. Evet, Ultimate'da Spider-Man karakterlerinin en ikonik ana versiyonlarını görmeyeceksiniz. Ama karakterin doğasını göreceksiniz. Benim kendimi en çok içinde gördüğüm, şahsen en empati kurulası bulduğum Peter Parker'ı göreceksiniz. Gerçek hayattan yansıma şekilde işlenmiş ilişkiler ve diyaloglar göreceksiniz. Ben hayatımda başka hiçbir seriyi bu seriyi sevdiğim kadar